Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. İnşallah Allah'ın selamı üzerinize olsun arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber iki bin yirmi üç model, e, Fiat Egea Lounge paket arabamızı hep beraber inceleyeceğiz. Artı bu videoda iki bin yirmi dört G S R paket ve güvenlik paketi, iki bin yirmi dört yılına dair, e, kampanyalı fiyatları olan Fiat Egea'nın kampanyalı fiyatlarını ve bu paketleri tavsiye eder miyiz? Biliyorsunuz kampanyalı fiyatlar bir dört Easy kapsayan bir fiyat, e, mevcut, yani sekiz yüz bin T L. Bunlara değineceğim. Şimdi ben normal tek tek yorumlara cevap vermek istiyorum ve her, her yoruma da bakıyorum. Bazı yorumlar güzel oluyor, bazıları olumsuz. Şimdi bu videoda şu gibi yorumları gördüm. İşte iki bin yirmi üç yılında alınmış olan bir arabayı iki bin yirmi dörtte videosunu çekmek ne kadar etik. Arkadaşlar şöyle bir nokta var. Bu arabada iki bin kilometrede. Ben zaten demiyorum iki bin yirmi dört model bu araba, yani sıfır demiyorum. Ee, bir hafta öncesinde iki bin yirmi dört model bir dört Easy sedan arabayı çıkarttık arkadaşlar. Ben yedi yüz doksan dokuz bin T L'ye aldım arabayı. Yani bu yedi yüz doksan dokuz tabi ben bunları kaput koruma vesaire yaptırdım. sekiz yüz on iki bin liraya denk geldi bana. Onun da videosunu çekeceğim. Ben sadece G S R paket, güvenlik paket ve ben bu tavsiye eder miyiz fiyatlarına değinmek için bu videoyu çekiyorum. Zaten araba elime geldiği zaman da inşallah, e, ekstra yaptırdıklarım biraz uzun sürüyor. O yüzden onun da videosu gelecek. Yani bir kafa karışıklığı olmasın. Bu araba iki bin yirmi üç model launch paket bir araba. Benim bayiden çıkarmış olduğum, yani sıfır olan, e, kampanyalı fiyatlı olan Fiat Egea'lar bir dört Easy kapsıyor sadece. bir dört Easy'nin sedanında ve Cro-, Cross'unda bu fiyatlar mevcut. bir üç Easy'de, bir altı Easy'de bu fiyat, e, kampanyalar mevcut değil. Kampanyalı fiyatı sekiz yüz bin T L. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. G S R paketli fiyatları yalnız sekiz yüz bin lira değil arkadaşlar. G S R paket ne oluyor? Güvenlik paketi oluyor. Avrupa, e, Birliği'nin çıkartmış olduğu, Avrupa'da yaygın olan bir güvenlik paketi olduğunu söyleyebiliriz. Bunları söyleyebilirim. Şimdi ben bu arabanın özelliklerine değineceğim bu videoda. Fiyatına, kampanyasına, tavsiye eder miyiz? Yakıt performansı nasıl? Bunlara değineceğim ve videoyu sonlandıracağız. Abonelikler bizler için değerli. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu araba launch paket bir araba. Launch paket olduğu için de bu arabada, e, çelik jantımız mevcut. on yedi inç elmas kesim alaşımlı çelik jantlar var. Ha, elmas kesim dendi mi ne oluyor? Bir fark var mı? Arkadaşlar bir farkı yok. Bayiye gitmiş olduğum zaman bana bu şekilde söylediler. Çok alengirli gibi duruyor. Ee, ben de bunu söylerken alengirli olsun diye bu şekilde söylüyorum. Arabayı ben sekiz dokuz aydır kullanıyorum. Bu araba dokuz aylık bir araba. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sadece bir dört Motor seçeneklerinde şöyle bir sıkıntı var. Ee, bir dört aldığınız zaman birinci vitesteyken iki bin iki bin beş yüz kilometre gelene kadar veya bu kullanımınıza bağlı arabayı, e, sağır kalmasına bastığınız için ve hızlı bir şekilde vites değiştirdiğiniz için birinci viteste, e, debriyaja bastığınız zaman bir ses geliyor. Bunun nedeni de şundan dolayı motor avzunun geniş olmasıyla kaynaklı olan bir şeymiş. E, ben bunun yetkili elemanıyla görüştüm. Yetkili bayiye götürüp yetkili eleman, yetkili ustayla görüştük. Bunun videoları kanalımda dört beş tane videosu mevcut. Yani kafanıza takılan bir şey varsa orada ustanın söylediği ve yetkili kağıtların olduğu yerlere bakabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi arabamız iki bin yirmi üç model dedik. Bu, bu araba G S R paket değil, güvenlik paketi değil bu araba. Normal düz bir Fiat Egea arkadaşlar. Bagajımız beş yüz yirmi litre. Ee, bana fazlasıyla yetiyor. Benim, e, isteklerimi fazlasıyla karşılayan bir araba. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir tane geri görüş kameramız var. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Park sensörlerimiz mevcut. Ön park, geri park, arka park, işte geri görüş kamerası, işte arka taraftaki krom detaylar, ne bileyim stopların karartıl-, karartılmış olması, bu gibi özellikler arabada gayet güzel, e, hususlar sağlıyor. Şimdi bu arabada bir tane görmüş olduğum dezavantaj arkadaşlar, ufak bir taş çarpma sonucu şurada, e, yani ne diyeyim sıfır yarım, yarım santim çapında bir yer olmuş. Taş çarpma sonucunda yolda giderken işte otobanda bir taşın gelip orada tak diye bir ses geldi. İnip baktığımda bu şekilde, nasıl olduğunu da anlamadım. Ee, ufak şeylerden boyası kavlayabiliyor. Boya katmanı ve boya kalitesi bir tık daha düşük arkadaşlar bu arabanın. Benim gözüme çarpan, e, dezavantajlardan bir tanesi bu. Ayrıyetten arkadaşlar arabayı yıkamadım şimdi. Arabaya bakıyorum bir yerinde bir şey var mı diye. Biraz titiz kullanmayı seven bir insanımdır. Arkadaşlar iç kalitesi de bu şekilde. Gayet geniş, yeterli, e, büyük, bizlerin isteğini karşılayan bir araba. Ben bu arabayı kullanırken hiçbir zaman şeyden dolayı bir sıkıntı yaşamadım. Genişlikten dolayı. Arabanın içi gayet yeterli ve geniş arkadaşlar. Hacim olarak, e, balina kasa bir araba olduğunu söyleyebilirim. İç kokpiti bu şekilde bizleri karşılıyor. Geniş, yeterli. Bu geniş yeterli diye tutturmamın sürekli söyleme nedeni, bazı arabalarda mesela sedan C segment olsa bile B segment tipi bir, e, büyüklüğü mevcut arabanın. Yani rahat rahat arkada üç dört kişi oturamıyor. Ben doksan beş kiloyum. Yani benim gibi buraya üç kişi rahat oturur. Bazı ar-, arabalar oluyor, oturamıyorlar arkadaşlar. Geniş olmuyor. Bunu dile getirmek için söylüyorum genişliğini. Ön tarafta da gene aynı şekilde, e, Genişliğimiz bu şekilde. Gayet yeterli. Geniş, iç temiz, e, rahat kullanım için tasarlanmış fiyat performans arabası diyebilirim. Benim isteklerimi yeterince karşılıyor. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşamadım. Sadece boyası bir tık kalitesiz. Artı bir de bahsetmiş olduğum olay ee, mevcut bu arabada. Onun haricinde anlatılacak ne gibi özellikleri var? Şimdi özelliklerine değinelim. Bu araba launch paketi araba. on yedi inç elmas kesim çelik jantlar var. Easy'den ayıran özelliklerini sayıyorum. Ee, geri görüş kamerası, park sensörü Easy'de yok. Çelik jantları Easy'de yok. Karartılmış cam filmleri Easy'de yok arkadaşlar. Cam filmi bu arada bu arabanın camları komple filmli. Ya film de değil, siyah bir cam. Ee, ben içten baktım, bunlar cam filmi vesaire yok. Ee, ondan yana güzel. Gündüz ledleri bu arabada mevcut. Krom detaylar bu arabada mevcut. Apple CarPlay, Android Auto bu arabada mevcut arkadaşlar. Ee, sislerimiz gene Easy'de yok arkadaşlar. Easy Plus'ta var mı bilemiyorum. Büyük ihtimalle vardır Easy Plus'ta ama Urban'da sis farları mevcut. Ben neden Easy ile arasındaki farkları söylüyorum? Çünkü Easy kampanyalı fiyatlı olan bir Fiat Egea. O yüzden Easy ile farklarını söylüyorum. Ön mesela krom detayı bir tık daha e, farklı ve burun yapısı olsun, ön detayları olsun bir tık daha farklı. Easy'ye nazaran arkadaşlar yerden yüksekliği de bir tık farklı. Bu arabanın takriben bir otuz kırk santim yerden yüksekliği mevcut diyebilirim. Diğer yandan görüntüsü bu şekilde bu arabanın. Gene çelik jantlar bizleri karşılıyor. Ee, dikiz mesela bir tane de şuradan cross geçiyor. Güzel bir tasarımı mevcut. Fiat Egea'nın cross modelleri de güzel ama ben sedan sevdiğim için sedan daha cazip geldi bana. Bu şekilde çıkarttık. İnşallah bunun yakıtına da değineyim. Ee, bu araba rodajda iki bin beş yüz kilometre vesaire. Denize çıkıp gittiğim zaman yüz kilometre git gel yapıyorum. yüz yüze iki yüz. Öyle gidince cruise kontrolde sabit, hız sabitleyici devreye koyduğum zaman e, gidiş geliş yedi litre, altı litre, bastırırsam yedi buçuk litre gibi yakıyor. Ama şehir içi kullanımda birinci vites, ikinci vites üç, bir iki üçte gidip gelirseniz eğer on litreye kadar çıkar ve on litre yüksek bir değer benzinli olduğu için. Abi bir sıkıntı olur mu? Tabii bunu tüplü taktırmaya gerek duymadım ben. Arabayı ben tüplü araba kullanmayı sevmem. Hele ki iki bin yirmi dört yılında çıkmış olan, iki bin yirmi üç yılında çıkmış olan bir arabayı tüplü kullanmak mantıksız çünkü motorunu öldürüyor. Yani bir tüp taktırma ücreti zaten kırk bin lira. Ben belki bu arabayı satacağım beş bin on binde. Hani Bu yakıttan dolayı alınmak isteseydi bir üç daha cazip. Çünkü yakıtı performansı bir üçün daha mantıklı. Ya bu yüzden ben bir dört tercih ettim. Bir de bu dizel ve benzin bakım ücretlerini, bakım masrafını işte çıkartacağı, e, masrafları ele aldığınız zaman benzini daha mantıklı. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arabayı tavsiye etme hususunda da gerçekten başarılı, kullanışlı, güzel bir araba. Bunları söyleyebilirim. Sormak istediğiniz yorumlar varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ben de çalıştırayım. Eve doğru arabayla devam edelim.